Sekiz, dokuz, on.
Hı. Arkadaşlar merhaba. Biz Doğanaz'la popcornculuk oynuyoruz. Doğanaz popcorn satıyor arabasıyla.
Şimdi biz sen popcorn sen ben de yiyeyim popcorn.
Tamam olur. Hadi bakalım sen popcornu tut böyle arabasını.
Ona sen tut, ben senden popcorn isteyeceğim.
Tamam. Aa, burada müşterilerin de gelmiş Doğanaz. Bak seni bekliyorlar. Popcorn istiyorlarmış. Ne kadar güzel. Doğanaz bakar mısın? Masasında ne var? Gülen yüz varmış. Popcorncu geldi. Popcorn.
Ben
Popcorn. Popcorn almak isteyen var mı?
şunu istiyorum.
Tamam, onu vereceğiz.
Ben bir de şunu istiyorum.
Tamam, bir de onu verelim. Bak bisikletleriyle gelmişler hem de. Bisikletini koymuşlar. Aa, popcorncunun çöp arabası da var. Çok güzel. Çöplerimizi çöpe atacağız çünkü. Tamam, bir saniye ben. Hı, popcornları ayarlıyorum hemen. Buyurun Doğanaz Hanım, popcornunuz. Hmm. Hemen veriyorum. Hop, buyurun. Afiyet olsun. Evet, bakın. Hmm, küçük misafirlerimiz de var. Bak popcorn dükkanın çok güzel. Ağaçlar var etrafında. Yeşilliğe önem veriyorsunuz demek ki Doğanaz Hanım.
Hı hı.
Çok güzel. Arabanız da çok güzel biliyor musun? Çöp kutusu devrilmiş. Çöp kutusunu düzeltelim. Evet. Popcorn'u yediniz mi çocuklar? Ah, yedik, yemişler. Hadi bakalım. Şöyle güneşleniyorlar.
En bir de şu kediciyi alalım.
Aa, bir de kediciyi alalım. Evet. Kediciyi ver bakalım. Popcorn'dan ver bakalım. Ver ver ver. Kediciye de ver. Hmm, o yiyor mu? Hmm, afiyet olsun.
Evet.
Hmm, çok güzel.
Ay. Cumba varmış.
Zımba, evet. Orada da popcornları pakete koyuyoruz. O paketleri kapatmak için. Evet arkadaşlar, kanalımıza üye olmayı unutmayın. Kanalımıza abone oluyorsunuz ve videomuza yorum yapıyorsunuz. Güzel yorumlarınızı bekliyoruz. Bay bay de anneciğim arkadaşlarına.
Bay bay.
Görüşürüz. Sizi çok seviyoruz.
Görüşürüz. Sizi çok seviyorum.